Selamlar dostlarım. Videoya geçmeden önce yeni gelen All Star etkinliği festivalinden sizlere bahsedeceğim. Ve şöyle bir göz atacağız. Şurada menünün altında, nickimizin hemen altında zaten işareti biliyorsunuz. Birçoğunuz da zaten katılıyordur. Böyle bir menü yapmışlar. Menüye baktığımızda mesela örnek veriyorum. Yıldız anahtarlarına girdiğimizde en uyumlu olduğumuz kişiler ve ruh hayvanımızı söylüyor. Daha sonra buradan paylaşıp ekstra bir efekt alabiliyoruz. Daha sonra şöyle geriye geldiğimizde All Star Bingo etkinliğinden bur- buradan bizi bu arada All Star e, etkinliklerine, yani etkinlik kısmına yönlendiriyor şuradaki menüdeki kısma. Ama kısa yol olarak buradan da hızlı bir şekilde gelebiliyoruz. Burada bingo etkinlik tahtası var. Ben buradan bayağı bir topladım açıkçası. Birkaç tane kaldı. Buradan aldığımız zaten şeylerle de mağazada Sparkle ışık çubuğunu harcayabiliyoruz. Daha sonra bir gün on altı saat sonra açılacak etkinliğimiz var. dört gün on altı saat sonra açılacak etkinliğimiz var. Sayfamız şu şekilde değişiyor. Sayfa değişimini bayağı güzel buldum açıkçası. Çok şey yapmışlar ya. Kaliteli yapmışlar. Tasarımı falan da bayağı iyi. Yeni gelen teklifler var arkadaşlar. Burada zaten Freddy'nin kostümünü çok uyguna görebiliyoruz. Sparkle Meclis etkinliği. Buradan satın alımı yaptım ben bu arada ikisini de ama isterseniz daha fazla destek sağlayarak şey yapabiliyorsunuz. Etkinliğe de katılabiliyorsunuz. Puan kazanabiliyorsunuz. Bunların hepsini topladım ben. Buradan <clears throat> mağazadan alışveriş yapabileceğiz. Şu anda yedi yüz kırk Sparkle çubuğu topladım. sekiz yüz olduğunda ise e, ilk başta şey alacağım arkadaşlar. Şunu alacağım. Astro Elf e, kostümünü alacağım. Daha sonra kastıklarımla da buradan e, çerçeveyi almayı düşünüyorum. Şuradan geriye gelelim arkadaşlar. Karalan etkinlikleri de şöyle bir göz atalım. Masalsı lanet var. Buradan e, Vexana'nın kostümünü alabiliyoruz. Burada da şöyle bir olay var. yüz yirmi veya hani daha az çekişte Vexana Masalsı Lanet kostümü garanti diyor. yüz yirmi olmadan da alabiliyoruz ama yüz yirmi de garanti alabiliyoruz. Bizim altmış üç olmuş. Ya bu etkinliğin şöyle bir güzel kısmı var. Mesela bu kostümler eğer ki sende varsa, bende var. Ee, ne kadar böyle etkinliğe katılırsan o kadar bedava hak tanıyor sana. Örnek veriyorum, bir kostüm çıktığında sana buradan bilet veriyor. Tekrardan atabiliyorsun. Mesela ben altmış üç kere çevirdim ama altmış üç kere çevirecek elmas atmadım. Böyle bir güzel yanı var. Ortalama yirmi beş kere falan e, çevirecek elmas atmışımdır. Kalanın hepsi bende kostüm olduğu için bedavaya denk geldi. Ve şurada e, son olarak All Star Festival etkinliği var arkadaşlar. Buradan günlük görevlerimizi yaparak promosyon elması alıyoruz. Bu promosyon elmaslarını dokuz ila on altı Nisan arasında harcayacağız ve mega indirim gelecek. Birçok kostüme böyle mega indirim gelecek arkadaşlar. O etkinlikte de Mobile Legends bize ücretsiz kostümler e, sağlayacak. Örnek veriyorum, buradan e, yedi yüz e, promosyonluk bir elmas topladık diyelim, yedi yüz doksan dokuzluk. Sadece bir elmas harcayarak oradan kostümümüzü alabileceğiz. Yani bedavaya gelmiş olacak. Etkinlikler bu şekildeydi arkadaşlar. Çok başarılı buldum All Star etkinliğini. Şimdi videoya geçelim. Selamlar. Ben iki gündür Vexana videosu çekmeye çalışan Jin. Videoma hoş geldin. Bugün Masalsı Lanet Vexana kostümünü deneyeceğim. Sıralı maçtayız. Rakip takım tryhard. Bizimkiler de hard maç. Hadi bakalım.
Bakalım ne olacak. Ama rakip takımda Heyret'le Roger ki birazcık sıkıntı. Bizde Lesley birazcık zayıf halka olarak kalacak. Rakip takım piki çok daha iyi. Sıkıntı yok. Ben deflemeye oynayabilirim. Zaten Vexan'la supporting, böyle nasıl diyeyim, destekleme tarzı bir büyücü.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bunu almak için de Layli banladım bu arada. Zaten şu anda top iki tane büyücü var. Bir Layli, bir bu.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bir de Novaria ama bizim serverda çok fazla hani kullanıcısı yok. Asya'da daha çok kullanılıyor.
Minyonlar doldu.
Ama yine de T R'de Novaria oynayanlar da var. Arkadaşlar iki gündür Vexan'la videosu atamıyorum. Çünkü şanssız maçlar geçirdim. Bu hesabın yıldızı yüksek, win rate'i de yüksek olduğu için takıma yani anladınız yani siz gelenleri. Duo lane yapıyorlar. Tek istediğim bir tane Vexan'la güzel bir maç atmak. Vallahi bak support tarzı oynayacağım. Zaten çok fazla kill çıkmayacak. Asist üzerine oynayacağız. Karakterin oynanışı bu şekilde. Hızlı bir push atalım şuraya. Bizim Feni iyi gibi ya. Arkadaşlar Vexan'la sakın solo oynuyorsanız bence tercih etmeyin. Ee, duo, trio olabilir. Duo'da da zor ama trio ya da beşte şu an çok güçlü. Solo'da abi yani maç taşıma potansiyeli maç uzamazsa çok zor. Ki genelde zaten pek uzamıyor eğer büyücü oynuyorsanız, takımdakiler sıkıntılıysa.
İlk kan.
Çünkü desteklemek üzerine bir e, hero.
Geri çekil.
Takımı destekliyorsun bu hero'yla. İlk, ilk yetenekle falan kitle kontrol üzerine.
Takım arkadaşın katledildi.
Takımı pozisyon yapacak bir hero. Sen vuracaksın, takımını tamamlayacak öyle bir çar. Güçlü de bir çar bu arada. Böyle dediğime bakmayın. Kostümü de bayağı hoş olmuş. W efektini çok beğendim. Turtle. Görüş yok desteğimiz olduğu için.
Düşman kaplumbağayı takım arkadaşın katledildi.
Öldün orada. Biraz boş öldü. Bir şey deneyeceğim ya. Rakibe digi salmak pek mantıklı olmadı.
Kestin mi onu? Çok iyisin sen. Nice. Smite.
Geri çekil.
Eudora geliyor.
Seri katil. Saldır. Toplan. Geri çekil.
Kaja'yla burada Eudora'yı düşürürsek iyi olabilir. Kendimi göstermiyorum. Eudora da göstermiyor.
Saldır. Bir düşmanı katletti.
Nice. Teşekkürler. Bu erken kill iyi oldu ya. Hem kitabı da tamamlamış olduk. Tabii ihtiyacım var. Bekleme süresi mana konusunu destekleyecek beni. Şunu bir kitle kontrol vuralım kafasına patlatalım. Lord kovala onu abi. Midi pushlayacağım ya. Midi sürekli önde tutacağım. Ultim az kaldı. Tuttum onu.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Güzel. Beyin ne yapıyor burada? Oy, fena vurdum ha. Abi şunu da alırsam var ya. Aa, pik attı be. Ee, Feni git. Git kes git kes git kes. Abi onu kesin ya. Onu da alsaydım. Güzel. Fiskesini de aldım bu arada. Vallahi nazar değmesin. Çok güzel gidiyor maç. Bu benim dünden beri ilk defa şöyle hani iyi maç takım olarak geçirdiğim, iyi maç geçirdiğim Vexan'la maçı. Hani kandırmak gibi olmasın abi.
İki de iki.
Yanlış anlamayın. Zaten profilimden girip geçmiş maçlara bakabilirsiniz. Diğer maçların hepsi şey ya, hezimet.
Takımın bir
Harbi hezimet yani. Perişan ettiler beni dünden beri takıma gelenler.
Takımdakiler ama bak bilince rahat rahat oynayabiliyorsun ya. Maça bir giriyorum dünden beri. Enemy killing spree, enemy manyak, enemy savage. Ulan elimde A D C de yok, bir şey yapamıyorum. Hani A D C olsa diyeceğim tamam sıkıntı yok hallederiz diyeceğim late'de de A D C yok elimde.
Seri katil.
Güzel. Güzel. Kaja'yla iyi oynuyoruz ya.
Takımın bir kule yıktı.
Turtle da yapabiliriz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yapışlayalım. A D C'miz ne durumda? Hiç ölmemiş. Güzel. Kestin mi onu? Çok iyi. E, beyne beyne dönelim.
Saldır!
Abi ultiyi çok... Abi ultiyi ota attım. Yanlış attım.
Efsanevi!
Kankam ona dikkat et be.
Arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Kesmesin beni bu. Neyse kestim. Ya orada biraz maybet ya. Ultiyi ota bastım önümde diye. Elimle ayarlamadım. Kaja bir tık benim yüzümden öldü ama olsun. Ultim var. Karşı Herit global bu arada. Benim karşımda oynadı bu sezon. Güzel oynuyor oyunu. Global bire kasıyor ya da global bir herhalde.
Saldır!
Nice.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Ha düşeceğim. Düşeceğim düşeceğim.
Buraya kadar.
Ama canları çok az. Feni toplar orayı. Feni toplar. Feni erken kesin de bari asist alayım ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Onu da keserseniz. Hadi.
Düşman katledildi.
Güzel, ondan da asist aldım. Ondan alamayacağım muhtemelen. Keser misin onu? Ha, ondan da aldım.
İki de iki.
Pasif sayesinde herhalde. Pasif uzun süre üzerinde kalıyor ya. Nice. Gayet iyi. Asistleri de aldık. Bir kutsal kristal yapalım. Aslında adalet kılıçlık maç değil gibi ya. Bakayım. M R bot, M R bot. Ha neyse, ne olur ne olmaz.
Lord'a saldır.
Geliyorum orada, oynayalım direkt.
Lord'a saldır.
Lord'a saldır.
Efektler de bu şekilde arkadaşlar. Ben tanklayamam Lord'u.
Kule yıktı.
Lord'a Lord atayım. İki Lord'u kapıştıralım. Benim Lord birazcık küçük kaldı ama bizimki daha yakışıklı.
Takımın lordu katletti.
Ultiyi pinkleyelim.
Kuleniz saldırı altında.
Devam. O da ölsün. Nice. Nice. Gayet güzel. Angel bana birazcık can, can bassan. Çok tatlı olur ya.
Toplan. Kana susamış.
Geliyorum reis. Ama öldü o. O da patladı. Devam. Lord tanklar.
Takımın bir kule yıktı.
Nice.
Üçte üç.
Buradan basalım ya. Buradan devam. Devam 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 devam. Bak şakaya gelmez. Adamlar iyi oyuncu. Tuttum. Q W. Mide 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 yapıştır mide yapıştır mide.
Takımın bir kule bir kuleyi yıktın. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Rakipsiz.
Tuttum mu onu? Tekledim onu.
Düşmanı katlettin.
Lord'u saldım Lord. Tanklar. Q boşa gitti ama güzel.
Edildi.
Pasifle bütün minyonları keseriz. Oy, vurduğum hasara bak. O da, onu da tuttum. O da öldü. Oh be. Bitti. Sonunda Vexan'la videosu çekebildim. <laughs> Dünden beri Vexan'la oynamaya çalışıyorum ya. Bak kötü de oynamıyorum. Harbi kötü de oynamıyorum. Zaten izlediniz. Ama tek başına girip e, yani taşıma potansiyeli zor. Takımın en azından normal seviyede ya da iyi seviyede oynaması gerekiyor. Takım ufacık bilse güzel şeyler yapıyorsun. Nice. Attım. Hepinize benden like. Hepinize benden like. Evet, sonunda bu kostümü deneyebildim. Sonunda yüzde yirmi de hasar vurmuşum ya. Bu neymiş ya? Oh be. Ne Vexan'daymış ya. Bakın abi geçmişten göstereyim. Şuna bakar mısın ya? Şuna bir bakar mısın?
yedi kere ölmüş, yedi kere ölmüş, dokuz kere ölmüş, on kere ölmüş. Bir de bu maçta ne oldu? Giriş ekranındayım. Dedim ki rica ediyorum ben Vexan'la oynayacağım. T R serverındayız. dört tane yabancı gelmiş. Rica ediyorum dedim. Bana dedim Vexan'la salar mısınız? Dövmeye başladılar. Niye sövdüler bilmiyorum. Şu Moskov'la şey ee, neydi? Eudora fena sövüyor bana. Neyse saldılar bana Vexan'layı. Ben Vexan'la aldım diye Eudora aldı. Tank Eudora yapıyor. Fitliyor. Bana şey yazıyor. yüzde elli win rate girl falan diyor. Lan ne girl möl ne diyorsun oğlum? Ne, ne alaka? Sonra motor oldular. Yapacak bir şey yok. Evet dostlarım, videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu hafta bol bol All Star etkinliği kostümlerini deneyeceğim. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.